Bugün sizlerle beraber uçar çiftliğindeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi <coughs> 5 tane ice tea'leri karıştıracağız arkadaşlar. İçinde iki tane lipton var arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk içeceğimizi açıyoruz. Çok koymayacağız arkadaşlar. Az az. Bu kadar yeter arkadaşlar ilki. İkincisini koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. O da bu kadar. O da bu kadar yeter arkadaşlar. O da bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu like demeyi unutmayın. 1 milyon abone ulaşmamız lazım. Bundan da bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan da yeter. Son fuisti şeftalimizi de açıyoruz. Arkadaşlar azar azar. Arkadaşlar sonra bitiyor. Arkadaşlar bundan da bu kadar yeter. Şimdi içiyoruz arkadaşlar. Videoyu likelamayı unutmayın. Güzel arkadaşlar. Ananası birazcık fazla koymuşum da ananasını. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.